Amerika iyi gezmiş birisi.
Hayır, ben Cem Bey'in yanında Amerika'yı konuşmam.
Evet, yok.
Yani ben haddim bilirim.
İsmail Bey bitirdiniz mi?
Efendim?
Tamamladınız.
Yani ben bitirdim. Yani şuna bağlayalım, şey yapalım. Yani Fethullah Gülen'in veya o örgütte mensup insanların buraya iade edilmesi söz konusu değil. Adamların işbirlikçisi niye versin adamını ya? O zaman kim güvenir daha Amerika'ya? Daha Amerika'yla kim işbirliği yapar? Yani böyle de bakmak lazım.
Peki.
Öyle böyle bir penceresi de var bu.
Yani bize Abdullah Öcalan'ı Amerika paketleyip verip buraya göndermişse de muhakkak ileriye dönük stratejiden kaynaklanıyordur.
Buyurun Zeynel Bey. Yok yani o adamı verdi, Fethullah aldı işte o dönemde.
Fethullah'ı yani
<laughs> Takas oldu gibi.
FETÖ'yü iade etmesi onların
Yani biz mesela papazı iade ettik ya, verdik ya. Yani biz öyle yapamıyoruz.
devlet politikasına uyarsa politikaları gereği bize verebilirler.
Papazdan sonra Hakan Bey gelmedi mi? Atilla.
Cezasını çekti adamcağız ya.
Ama yani Amerika orada da pek bir sanki yargı süreci
Şimdi Hakan Atilla 2 yıl yattı, o cezasını çekti. Rahip Brunson 2 yıl yattı, onu verdik.
verdi. <laughs> Peki Zeynep.
Evet. Şimdi arada
Hayır, bu fakir buradayken o çıkamaz demişti Cumhurbaşkanımız da ben.
Trump da deseydi de Hakan Atilla'yı yollamasaydı. Trump da deseydi ki bu can bu ten
Diyemez ki ben yargı
Diyemez, diyemez.
deseydi, Trump diyemiyor işte, Tayyip Erdoğan diyor ama.
Diyemez.
Neyse bak.
şimdi Amerikan sistemiyle biz Türk sistemi birbirinden farklı.
Buyurun.
Bu konuyla ilgili ben ayrıntılı konuşmayı böyle Amerika'yı görmüş, gezmiş kimselerin yanında konuşmam uygun düşmez. Fakat Amerika'da
Hayır, biz sisteminden ziyade şu an kamuoyunda tartışma şu, İsmail Bey kısmen değindi ya.
bir evet.
İşte Tayyip Erdoğan yanlıları Trump'ı istiyor, muhalefette Biden'ı istiyor.
Aynen.
Ben de diyorum ki Trump gelse tekrar ne olur, Biden gelirse ne olur?
Ben muhalifim ama Trump'ı istiyorum.
Hiçbir şey değişmez.
Şimdi burada
Peki.
Evet, Cem Bey'in Trump'ı istemesi çok ilginç.
yani
Tam birazdan sorarım neden Trump istiyor diye.
Ama ben telefonunu alacağım, onunla röportaj yapacağım.
bizim yanlışımız şurada. Biz Türkiye'de oturup, Türkiye'de yaşayıp Amerika'yı görmeden Amerika'yla ilgili öngörülerde bulunma yanlışına giriyoruz. Bu yanlış. Çünkü Amerika'nın şartları, sistemi, seçim sistemi ve devlet işleyişi bizden çok farklı. Biz onlardan çok farklıyız. Seçim sistemimiz de farklı, yönetim sistemimiz de farklı. Her ne kadar bizde Cumhurbaşkanlığı, devlet başkanlığı sistemi diye söylense de Amerika'da Trump bizdeki Cumhurbaşkanımız kadar özgür ve serbest değildir. Amerikan sistemi çok sıkı denetim altındadır.
Değildir.
Hesap çok rahat hesap verilebilir bir.
Cem Bey dedi zaten onu satır aralarında.
Şimdi Amerika'da Trump gelse ne olur, Biden gelse ne olur? Ben bunu siyasi parti açısından asla bakmıyorum. Burada yerleşik, Çok güçlü sermayeye sahip Yahudi lobileri, özellikle Büyük İsrail'in inşası hususunda bizim Büyük Orta Doğu Projesi olarak adlandırdığımız projenin sürdürülebilmesi, tamamlanabilmesi 2023 yılında o bölgenin arz-ı mevudun Yahudilerin yerleşimlerine açılacak bir yapıya kavuşturulması için her türlü çılgınlığı göze almış bir siyasi aksiyon var onların arkasında. Bu Trump'ın arkasında da var, Biden'ın arkasında da var. <laughs> Amerika'da bu sisteme, bu projeye uymayan Kennedy suikastla ortadan kaldırıldı. Bunlar Türkiye ile ilgilendiren konu.
Özür dilerim.
Evet.
Yani gördüğüm kadarıyla Trump biraz daha Kennedy'vari bir adam. Biraz daha böyle kafa tutan bir adam. Belki de tekrar kazansa Fed'le uğraşacak mesela gibi gözüküyor.
Yok. Orada Trump da gelse, Biden da gelse, herhangi bir Bush da gelse bu projeye uygun o lobilerin istek, arzu ve projelerine hizmet etmek zorundadır. Hizmet etmezse başta medya, sermaye, bütün STK'lar o başkanı Amerika'yı dar ederler. Hakimler bunlar.
Ama bizde de şöyle bir yanlış var.
Bu evangelistler olarak adlandırdığımız
Küresel sermaye Biden'ı destekliyor ama.
Hayır, özür dilerim. Özür dilerim. Biz genelde Amerika'yı tabii biz haklı olarak kendi tarafımızdan görüyoruz ama Amerika'nın da sanki böyle hiç yenilmeyecek bir güçmüş gibi, devasa bir güçmüş gibi gösteriliyor ama yani doların artması Türkiye'yi tamam zor duruma sokuyor ama Türkiye batacak, Amerika daha da yükseliyor gibi bir şey var. Oysa bilmiyorum Cem Bey katılır mı? Aşırı değerli dolar Amerikan sanayisi için de zararlı değil mi? Bu adamlar ihracatı nasıl yapacak?
şimdi
Yani orada da ciddi problemler var.
Trump öyle düşünüyordu ama baktı ki doları bastıkça dolara talep geliyor. Doların değeri artıyor ve yatırım olarak Amerika'ya dönüyor.
Amerika'nın gücü parasında.
Yani orada fikir değişti.
Amerika'nın gücü parasında ve burada oturup televizyon bilgileri, gazete bilgileriyle sağlıklı değerlendirmenin olacağına ben asla inanmıyorum. Fakat Amerika 350 milyona yakın nüfusu, coğrafyası, potansiyeli, enerji kaynaklarına sahipliği, dünya hakimiyeti devi olması münasebetiyle bunu öyle hesaba almamak gibi bir şey söz konusu değil.
Biden bunu kabul etmiyor ki. Biden sizin gibi görmüyor. Biden diyor ki Amerika'yı, yani seçim sloganı bu. Amerika'yı yeniden süper güç yapacağım. Demek ki bir yenilgiyi kabul ediyor.
Yok.
Yani bu slogan bir PR mı?
Trump'ın sloganı.
Şimdi seçim arafesi, şimdi Biden Trump'tan daha tecrübeli, devlet tecrübesi olan bir siyasetçi.
İkisini de. Biden da böyle bir şey söylüyor.
Yaşlı olmasına bakmayın.
Kurumsal bir kafa yapısı var.
Asla asla Türkiye ve Türk Müslüman taraftarı birisi değildir.
Ali.
Türkiye'nin Biden'la beraber Orta Doğu'da daha büyük maceralara hazır olması lazım. Türkiye'yi idare edenler de bir taraftan Doğu'da Rusya ile çok sağlam olmayan işbirliklerinin nereye kadar yürütüleceği belli değil. Avrupa Macron'un etrafında kenetlendi. Türk düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı yapıyorlar.
Değil mi bu zamana kadar?
Arkasından Amerika'da da Biden'la beraber Siyonistlerin Türkiye aleyhtarı Orta Doğu'da bir takım provokasyonlara girişip Türkiye'yi zayıf düşürme emelleri var. Bu açık ve net. Yani Türkiye'yi idare edenler daha uyanık, daha zeki ve daha tedbirli olmak zorundalar. Çünkü Anadolu kuşatılıyor. Kuşatılırken Türkiye zayıf düşürtülüp 2023'te Kudüs'ün başkent ilan edilip şu an PYD kontrolündeki yerle birlikte Suriye'nin ilhak edilmesi gündemde.
Beyefendi Kudüs başşehri ilan edildi.
Yok, ilan ediliyor da bunun resmiyete sağlanıp 2023 yılında dünyadaki Yahudiler peyderpey bu bölgeye gelip yerleştirecekler. Öncelikle inşaat sektöründe yeniden yapılaşma yapıyoruz. Halep'i, Şam'ı düzelteceğiz adı altında buraya yerleşime gelecekler.
Peki.
Bir konunun altını çizelim. Birkaç başlık almışım.
Çok kısa.
Ey Amerika, ey Macron, gelirsem senin kulağını çekerim, iki tane şambar atarım. Bu iç kamu oyuna hoş gelen, bizim yüreğimizi okşayan şeyler. Fakat devlet idare etmekle, parti idare etmekle, belediye başkanlığı idare etmek, bir şirketi idare etmek arasında çok fark vardır. Biz devlet idaresinde kullanılan dilin daha diplomatik olmasını tavsiye edilmesi gerekiyor. Biz dikkatli bir dil kullanmalıyız. Neden? Şimdi Fransalı Macron'a diyorsun gelirsem senin işte anan kulağını çekerim diye söyleniyor diyor.
Ama o da diyor ki Müslümanlar teröristtir, İslam'ı güncelleyelim gibi abuk sabuk şeyler söylüyor.
Bak biz bunu ateşleyip üzerine üzerine dozajı sert mesajlarla gittiğimiz zaman neresinden bakarsanız 8 milyona yakın orada Türk.
Ama onlar sayesinde özgüven sağlıyoruz bölgemize.
Şimdi bak orada mesela diyelim ki Almanya'da 6 milyon Türk vatandaşı yaşıyor. Binlerce bizim iş adamı Türk vatandaşlarımız var. Bakın Fransa'da Türk derneklerini, federasyonlarını kapatma kararı aldılar.
Ülkü ocaklarını kapatıyor.
Yani biz gerilimi tırmandırdığımız zaman Türkiye bundan ne kazanır?
Kapat.
Tamam bizim hoşumuza gitsin ama arkadaşlar şimdi
Macron eski söyleminden vazgeçti de siz başladınız Macron'un.
biz Avrupa'da yani kışkırttıkça, bu dili ve politikayı kışkırttıkça bu gerilimden Avrupa ne kazanır?
Bu gerilimden bizim kazandığımız düşüncesindeyim ben.
Türkiye ne kazanır? Bizim bunu çok iyi tartarak politikamızı Kazanma üzerine kurmamız lazım.
Peki.
Yani mesela kazanma derken Macaristan'ı yanımıza almalıyız, Romanya'yı yanımıza almalıyız, Ukrayna'yı yanımıza almalıyız. Bizim bunlarla güzel ilişkilerimiz var. Yani diplomatik dil, diplomasiyi daha öncelemeliyiz.
Onlar yanımızda zaten.
Bak bizim perde arkasında görüşmelerde o dilimizi yüksek tutmamız lazım. Yoksa kamuoyunu heyecana getirme, ayağa kaldırmak, miting düzenleyip bütün Avrupa'ya meydan okumak. Yani benim aklıma geldi, dedim ki bir cuma günü toplu dua edelim ya Rabbi Macron'u hidayete erdir, Müslüman olsun. Yani niye ana arva sövelim?
O dua olur mu ya, yapılır mı?
Misal söylüyorum. Bakın niye yapalım, Allah onu hidayete erdirsin.
Siz önce fiili dua yapacaksınız, sonra kavli dua olacak.
Yok yok. Bak yani gerilim
Peki. Sürem
Bravo.
artırmanın Türkiye yararı olacağı düşüncesinde değilim gerilim.
çok aştı. Peki. Kısa bir reklam dönüşü tekrar karşınızdayız.
Macron konusunda Zeynel Bey'le ayrı görüşteyim.